Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size kıymalı enginar dolması yapacağız. Bunun için malzemeler: üç yüz gram kıyma, iki adet yapraklı enginar, bir su bardağı pirinç, bir soğan, bir tatlı kaşığı salça, maydanoz, karabiber, pul biber ve tuz. Dilerseniz dereotu da kullanabilirsiniz. İlk olarak limonumuzu ikiye ayıralım ve suyumuzun içine sıkalım. Bu suyun içine birazdan enginarımızı koyacağız. Yarım saat enginarı bu suyun içinde bekleteceğiz. Biraz acılığını alması için. Ve enginarın şu görmüş olduğunuz kök kısmını şu şekilde keselim. Bunu da dolmamızın alt kısmına koyacağız. Bu yaprakları atabilirsiniz. İçindeki beyaz kısmın çıkmasını sağlayın. Çünkü diğer kısmı biraz acı olabilir. Biliyorsunuz enginar karaciğer dostu bir sebze. Oldukça faydalı ve çok lezzetli. Evet, şu kısımlarını alabilirsiniz enginarın. Şöyle uç kısımlarını biraz koparabilirsiniz. Ve şu kısmından keseceğiz. Evet, bu kısmı atıyoruz. Ve şu şekilde içini açmaya çalışın. Şöyle. Ve bu kısmı da hem biraz bıçakla, bunu elinizle yapmaya çalışmayın. Çünkü içindeki dikenler batabilir elinize. Daha önce temizlemediyseniz. Şöyle bir kaşık yardımıyla da şöyle bir kaşık, tabii biraz önce bıçakla almak gerekiyor. Şöyle elinizle de iç kısmını temizleyebilirsiniz.
Evet, içini iyice temizledikten sonra şöyle yapraklarını da açmaya çalışın. Çünkü aralarını doldurmaya çalışacağız. Şu şekilde. Biz şu orta kısma, gördüğünüz kısma bir de iyice limon gezdireceğiz. Şu şekilde limonlu ovalım. İyice ovalım. Daha sonra da limonu suyun içine koyalım. Yarım saat bekleteceğiz. Enginarımız limonlu suda beklerken tertemiz yıkamış olduğumuz pirincimizi bir kaba aktaralım. Bütün malzemeleri bu aşamada birleştireceğiz ve iç hazırlayacağız, bir dolma içi. Biz yağlı kıyma kullandığımız için ayrıca yağ koymuyorum. Sadece pişirirken üstüne biraz zeytinyağı gezdireceğim. Soğanımızı, maydanozu, salçamızın bir kısmını, yarısını bu aşamada kullanalım. Kalan yarısını da e, haşlama suyuna koyacağız. Ve tüm baharatlarla tuzunu koyalım. Homojen bir karışım elde etmeye çalışalım. Evet, şu şekilde içini dolduralım ve arzu ederseniz şu şekilde yapraklarının arasında doldurabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz enginarı doldurduktan sonra tenceremize koyalım. Aynı işlemi diğer enginar için de yapıp pişireceğiz. Evet, hazırlamış olduğumuz için üzerine enginarların üçte birine gelecek şekilde su koyalım. Çok da fazla su koymanıza gerek yok. Bu aşamada tuz koymayacağım. Çünkü içinin tuzu yeterince fazla olduğu için üzerine tuz dökmüyorum. Siz isterseniz tuz serpebilirsiniz. Arzu ederseniz, salça sevmiyorsanız bu yemeği salçasız da yapabilirsiniz. Ben salçasını da koyacağım şimdi.
Evet. Biraz sıvı hale getirmiş olduğumuz salçadan da suyumuza koyuyoruz. Şu kök kısımları, enginarın kök kısmı. Çok az zeytinyağı gezdireceğim üzerinde. Evet. Evet, kapağını gördüğünüz gibi kapatıyoruz ve yaklaşık kırk beş dakikada pişecek.
Enginar dolmamız servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.